Siz engellendiğinizden Biraz daha girelim Biraz daha girelim mi? Aynen. Ebedi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin yüzde ölümlü kuruluş yürürlüğünü ve istikbalimiz için verdiğimiz büyük mücadelenin nişanesi olan 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nın büyük bir coşku ve şükranla kutlamanın sonunu yaşıyoruz. Hakimiyet, ilahe kaygı şartlı milletin ilkesiyle şekillenen bağımsızlık mücadelemizin yarını evlatlarımızın omuzlarında yükselmektedir. Milli Eğitim Bakanlığı olarak bu şanlı mirası Bilimle, kültürle, sanatla ve en önemlisi manevi değerlerle bezemiş bir şekilde evlatlarımıza aktarmak bizim için şeref olduk. Çünkü biliyoruz ki deha ilmimizin inkişafı ancak böyle bir kültür ile temin olabilir. Sizden aldığımız ilham, gazetemizden aldığımız kuvvetle bu cennet adını, daha da ileriye taşıma kararındayız. Ruhumuz şahı olsun.